Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle FIFA on dokuz analige kaldığımız yerden on ikinci bölümle devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere bu bölüm final bölümümüz, yani on iki diye belirlemiştik. Ve FIFA on dokuzun analig serüveni burada bitiyor. Yani oyunumuzu bitiriyoruz artık. Güzel maçlar olsun istiyorum. Yani güzel maçlarımız bekliyor. Bakalım maçlarımızda neler olacak. Hiçbir fikrim yok. Hava çok sıcak ya. Bu arada havalar çok sıcak. Yanıyorum resmen. Vantilatörsüz, klimasız. Sakın durmayın evde bence. Tavsiye ediyorum. Neyse ben oyuna geçiyorum ve size iyi seyirler diyorum. Hadi bakalım.
Sezonun son lig maçındayız. Tottenham'a karşı bakalım ne olacak. Ligin son maçı. Oyuncular yorgun. Kimmich'i sokuyorum ve Fabinho tekrar aramıza giriyor. Thiago'nun yerine Thiago yedekleri alıyoruz. Johnson yerine George çıksın buradan. Hadi bakalım, takımımız bu. Yürü. Ligin son maçı ve bakalım ligin son maçında kazanabilecek miyiz? Hadi bakalım.
Well, tension in the air here. It's got all the ingredients, hasn't it? And it's our main feature today on E A T V. Join us soon.
Bu maçı da istiyorum. Lütfen alalım.
One of the iconic grounds, not just in English football, but world
Şimdi Ronaldo topu başlattı.
for you to join us here in this stadium.
Mane.
I'm Martin Tyler.
Mane'den Ronaldo'ya geçmedi.
History in this stadium.
Fabinho. Verdi pasını şimdi Keita. Keita da topu açtı şimdi Ronaldo. Ronaldo topu çekti. Ronaldo'nun plasesi efsane bir gol. Efsane bir gol. Ronaldo. Ronaldo kamera karşı geliyor ve sü deyip yana geçiyor kral. Efsane bir plase golü. Tak topu çekti. Juk de. Efsane bir plase golü.
Get here.
Ligdeki on üçüncü golüyle on birinci dakika durum bir sıfır. Fabinho.
Fabinho.
Ronaldo. Salah.
Salah.
Depay. Depay'dan şimdi Salah'a. Salah vurdu ve durum iki sıfır yapılıyor. Mohamed Salah bebeği bebek sallıyor. Ve durum iki sıfır, yirmi yedinci dakika. Efsane bir paslaşma orada Ronaldo, Salah ve Depay'dan. Depay güzel ara pası verdi ve Salah güzel bitirdi ve Salah'ın on birinci golüyle durum iki sıfır.
Hadi bakalım.
Just wide many
Kimmich.
going forward well.
Keita. Keita vuruyor ve durum üç sıfır. Naby Keita. Naby Keita durumu üç sıfır yapıyor. Efsaneyiz be.
That just the match.
Güzel bir şut be. Durum üç sıfır.
Liverpool are really on top form.
Şimdi gönderdik Mane. Mane topu.
Better than this if they're going to make progress.
Mane top gelmedi. Mane topu kaptı şimdi. Mane'nin pası. Şut ve gol. dört sıfır. Lloris'in hatası. Memphis Depay. Lloris'in büyük hatasıyla Mane asist yapıyor bu durumda. Lloris yapacağı hiçbir şey yok.
Should be home and home.
dört sıfır.
It is the goal-getting midfielder.
Şimdi Chamberlain. Chamberlain'in şutu ve maç bitiyor. Lig de bitiyor. Şampiyon Liverpool bu maçı da dört sıfır kazanıyorlar. Sevinçleri karşınızda ve lig de bu şekilde Liverpool kolay bir şekilde kazanıyor. Aynen bir önceki ligi de kazandık lan biz.
They've enjoyed the season. They have been
Neden biliyor musun? Çünkü ben Liverpool almıştım. Aynen. İki tane lig şampiyonluğumuz var Liverpool'la.
Rivals faltered.
Aynen. Ve kupayı kaldıracak isim
Two suspensions, but
Matip. Keşke Van Dijk falan olsa ama Van Dijk yedeklerde.
now they're about.
Oo yeah. Güzel. Güzel. Sevinçlerini, sevinçlerinizi yaşıyorlar. Hak ettiler. Çok yoruldular lig boyunca. seksen yedi puanla galiba sanırsam ligi bitiriyoruz.
Oh yeah. Havai fişekleri patlıyor. Ve foto çekilme zamanı. Bu kupa bize çok iyi geldi. Şampiyonlar Ligi final maçından önce. Bu kupa çok güzel geldi bize. Hadi şimdi UEFA Şampiyonlar Ligi final maçına çıkalım. Maçındayız. Barcelona'ya karşı takımımız bir takım sıkıntılar var. Sane mesela bu maç maalesef aramızda olamayacak. O bizi biraz üzdü ama yapacak bir şeyimiz yok. Sane olmayacak bu maç. Bakıyorum şimdi takıma kim eksik ne eksik. Ee, Fabinho dayanıklı kaç? doksan üçmüş. Keita'nın kaç? Dayanıklık seksen dört. Keita'nın yerine Fabinho girsin o zaman. Yo, şöyle yapalım. Böyle. Ee, bir tane güzel oyuncu ben yedeklerde tutsam mı ki? Ben formasyonu değiştirsek mi ya? Ben bir tane güzel oyuncu tutayım yedeklerde abi. Mesela Depay. Chamberlain'i sokayım. Böyle. Evet diyorum. Ve hadi final maçına çıkalım biz. Yürü. Hadi bakalım aslanlarım benim. Yürüyün be. Yürü koçlarım benim be. Hadi bakalım. Oluyor Ronaldo. Ronaldo. Şimdi Ronaldo. Uy. Hadi bakalım.
The wait is over. There are few bigger days on the football calendar than Champions League final day. Fans are beginning to pour into the stadium and the tension is palpable. It's Barcelona. They face Liverpool and it's coming up T V next.
Bu maçı istiyorum.
It is something
Bu kupayı istiyorum oğlum.
Barcelona lineup.
Hadi, hadi koçlarım benim. Bu kupayı getirin bize.
Ter Stegen. Number twenty-three, Umtiti.
Bu kupayı bize getirin.
Number twenty-eight, Sergej Milinkovic.
İşte Barcelona dört sıfır yenmiş Juventus'u be. Yuh.
Lionel Messi. Number nine, Luis Suarez.
Coutinho, Suarez, Messi, De Gea omuzdan çatlatıyor.
Thank you for attending. Enjoy the game.
Resmen hadi gelin atın golü, gol de diyor. Suarez topu başlatan isim olacak. Ve Suarez topu başlatan isim oldu. Maç final maçı başladı Şampiyonlar Ligi'nde. Barcelona ilk toplan Final maçını başlattı. Şimdi Coutinho. Coutinho topu kaptırdı. Taç bizim. Suarez topu indiremedi. Chamberlain. Ronaldo. Ronaldo çok güzel geçti. Şimdi Ronaldo gidiyor. Ronaldo. Ronaldo'nun şutu ve gol! Ronaldo. Cristiano Ronaldo efsane çalımıyla Umtiti resmen yok etti ve Ronaldo güzel bir ayağının dışıyla efsane bir gol. Tam köşeye, tam Ronaldo yakışır bir gol ve durum bir sıfır. Hadi bakalım. Şimdi Robertson, Fabinho, Keita. Keita güzel geçti şimdi Keita. Keita'nın arapası Fabinho. Fabinho, Fabinho vurdu ve iki sıfır. Fabinho. Liverpool iki sıfır yapıyor durumu. UEFA Şampiyonlar Ligi final maçında Barcelona'ya karşı durum iki sıfır. Barcelona biraz sıkıntıya girmeye başladı bu dakikalar. Efsane arapası Keita'dan ve Fabinho kaleci Ter Stegen'e karşı hiçbir şey yapamadı kaleci. Sadece topu tokatladı ucundan ama yetişemedi ve durum iki sıfır. otuz sekizinci dakika. Wijnaldum, Depay, Ronaldo. Ronaldo topu kaptırdı şimdi. Tekrar topu kapmaya başardık. Ronaldo uzattı şimdi Salah. Salah da verdi şimdi pasını Ronaldo. Ronaldo gidiyor. Ronaldo, Ronaldo vurdu ve gol. Gol üç sıfır. Elle Cristiano Ronaldo. Maç bitti mi Barcelona için? Yoksa on üç dakika kala Barcelona bu skora yetişebilecek mi? Ronaldo efsane bir şut geldi. Kaleci Ter Stegen'in yapacağı hiçbir şey yok. Sert bir şut. Tam doksana ve durum üç sıfır. Şimdi Wijnaldum. Wijnaldum topu çekti. Wijnaldum'un ortası, şut geldi ve gol. Savic bir gol çeviriyor. Ne oluyor? Barcelona geri girebilecek mi? Sorularına Milinkovic Savic cevap mı veriyor yoksa? Güzel bir orta geldi. Savic'i koruyan isim yoktu ve Savic durumu bir üç yapıyor. Hadi bakalım. Kimmich. Wijnaldum. Oynadı şimdi. İleriye top geldi. Depay. Depay'ın ortası. Salah vuramayacak topa ve maç bitiyor.
UEFA Şampiyonlar Ligi'nin final maçında Liverpool Barcelona bir üç yenip kupayı alan isim oluyor. İşte Liverpool oyuncuların sevinçleri, hak ettiler. Çok hak ettiler bence. Zorlu maç, maçlar yaşadık ama hepsinin üstesinden gelip finale kadar geldik ve kupamızı alıp şimdi evimize gideceğiz. İşte şampiyonlar, işte Muhammed Salah karşınızda. Sevinçli kendisi. Van Dijk kaptanımız kupayı kaldıran isim olacak. Kupayı kaptan aldı ve şampiyon Liverpool. İşte karşınızda UEFA Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu Liverpool. Taraftarlar sevinçli, mutlular. Şimdi Liverpool oyuncuları taraftarlara daha yakın gittiler kupayla sevinçlerini yaşamak için. Oley! Havai fişekleri patlıyor. Ve şimdi yine bir fotoğraf çekelim. Anı olarak biriksin. İşte UEFA Şampiyonlar Ligi'nin şampiyonu Liverpool. Evet, şimdi F A Community Shield'da final maçımız var Everton'a karşı. Ve bu FIFA on dokuzun kariyer modundaki son maçımız olacak. Messi transfer ettim ben. Son kez Messi ile oynayalım. Sané'miz var yedeklerde. Onu da şöyle sokalım. Bir de Neymar Junior. Onu da yedeklere alalım. Ya hatta ilk on bire sokalım. Takımımız bu. Ve takımımızla son maçımıza çıkacağız. Ah be abi, takım çok güzel be. Böyle bir takım salmak istemiyorum ya.
Neymar, Messi, Ronaldo, Salah, Thiago, Fabinho, Robertson, Van Dijk, Varane, Kimi, De Gea, Sane, Depay, Mane, Chamberlain. Ne oluyor abi, takım ne ya? Hadi hadi. Her güzel şeyin bir sonu var. Ve bu maçla FIFA on dokuz menajer kariyerimiz de bitiyor. Dur lan, pas vermedim. Şimdi efsane bir pas geldi. Neden olmadı? Şut geldi kaleci. Hadi bakalım.
Well, the wait is almost over. We are down to the last game of this terrific competition. Two extremely good teams will go head-to-head for the trophy itself. Moments away from the kickoff, and we're live.
Evet, final maçımız F A Community Shield'da.
Some managers, if they lose usually, will tell you that this is a pre-season It counted in
Bakalım çılgın takım bize ne sürecek? Messi, Ronaldo ve Neymar üçlüsü.
the goal scorers count properly in the
Bakalım bize neler sergileyecek bu maç.
Here is the F A Community Shield, the winners of
Wanyama. Wanyama.
the return ball.
Balotelli. Balotelli gidiyor. Balotelli'nin şutu ve gol. Abi nasıl atıyorsunuz ya? Ya abi nasıl ya?
Goal for Balotelli.
Yani bu kadar iyi takıma da böyle bir gol atmazsın ya.
Lace into the keeper's flight.
Toparlarız.
Madrid have made the signing, they've announced it. Yeah.
Şimdi güzel pas geldi. Balotelli. Balotelli. Abi nasıl bir takım bu ya? Yani gerçekten böyle bu takım ne ya?
It shows the affinity with this manager. The players
Defans nerede abi bu takımda ya?
really good team spirit. Replay confirming
İyi takım dedik, hoş takım dedik, Messi, Neymar dedik, ne dedik, ne dedik? Bir şey yapamadılar ki. Şunlara bak. Messi. Şimdi Neymar. Neymar de Junior bir gol çeviriyor. Zuppa Neymar. Tak tak tak. Tak tak tak. Bir gol çeviriyor Neymar Junior. Güzel. Hadi be takım. Yok, Messi değiştirmem. Ronaldo güzel pas geldi. Neymar. Rahat bir gol. Neymar de Junior.
Touch.
Oy, penaltı. Sarı kart. Hadi bakalım. Balotelli topun arkasında. Balotelli. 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 Hat-trick. Adam çıldırdı ya. Balotelli bize hat-trick atıyor. Abi ya. Herif hat-trick attı. Oha. Şimdi Messi gidiyor. Messi. Messi verdi pasını Ronaldo. Elle Cristiano Ronaldo bir gol çeviriyor. Tak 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 tak. Sü. Messi'nin güzel ara pasıyla Ronaldo sert bir şut. üç iki. Hadi bakalım. Çevireceğim oğlum ben bunları. Çok sinirlendim. Güzel bir pas geldi. Ronaldo sert bir şut. Adamı öldürdüler resmen ya. Tek dokunuşta vurmasaymışım gittikti. Penaltı abi, bu ne ya? Uy, direkt çarpmış bir de. Neymar ve Ronaldo attı. Hadi Messi, şimdi sıra sende. Wijnaldum. Messi. Sane. Messi topu kaptırdı. Neymar. Neymar oynadı. Messi vurdu ve efsane bir gol. Lionel Messi. Lionel Messi kalp yolluyor size Messi. İşte aradığım üçlüler be. İşte bu be. Nasıl bir kralsınız oğlum siz. Neymar efsane pası. Messi plase. Ve müthiş bir gol. İşte krallar be. Güzel bir gol geldi Messi'den. Messi size kalp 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 yolluyor. Ve şu üçlüye bakar mısınız? Messi, Ronaldo, Neymar. İşte aradığım üçlüler, dünyanın en iyi oyuncuları. Ay. Varane. Messi. Şimdi ara pasımızı oynuyoruz. Şut geldi ve gol!
Chamberlain. Chamberlain. üç dört yapıyoruz. Efsane paslaşmalar ve güzel bir bitiriş golü. üç dört. Efsane bir geri dönüş ve bu takım beni yanıltmadı. Bu takım beni yanıltmadı ve durum üç dört. Messi'nin topu kaptırdı. Ve maç bitiyor. F A Ş-, nasıl F A Shield Cup mıydı neydi? Kazananı Liverpool alıyor. Ve işte kupayı kaldıracak isim yine Van Dijk. Ronaldo, dur şimdi, dur şimdi. Messi Ronaldo asist yaptı. Ronaldo Messi asist yaptı. Yok lan. Ne oluyor? Dur dur. Ronaldo Neymar asist yaptı. Messi Ronaldo yaptı. Neymar da Messi yaptı ve böyle döngü bir oldu üçlünün arasında. Döngü bir oldu. Güzel oldu. Güzel, mutlu bir final oluyor. Böylelikle serimize veda ediyoruz. Bir seri geldi geçti. İşte oyuncularımız. Ve fotoğraf çekilelim. Güzel bir fotoğraf çekilelim. Anı biriksin bize ve final bitti.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Gördüğünüz üzere güzel maçlar yaptık. Bir tane lig maçımız vardı. Son maçımız, onu da güzelce kazandık ve lig şampiyonu olduk. Bir tane Şampiyonlar Ligi maçımız vardı. Onu da gayet güzel kazandık. Ve bir de üçüncü sezondan bir maçımız vardı. Final maçımız. Onu da oynayalım dedim. Orada güzel goller attık. Neymar, Messi, Ronaldo falan filan güzeldi. Takım gayet güzel oldu şu anda ama maalesef ben oyundan sıkıldım ve salıyorum ve artık farklı farklı oyunlarla karşınızda olacağım. Gelecek bu hafta, hatta bu hafta yeni oyunlarla sizlerle birlikte karşınızda olacağım. Yani yepyeni bir serilerimize başlayacağız. Neyse, yarın Tomb Raider final bölümü gelecek ve diğer bölüm diğer bölüm yani diğer gün yeni oyuna başlıyor olabiliriz. Bakarım, yetiştirebilirsem atarım onu. Neyse, şimdilik kendinize bakın. Ne yapıyorum ben ya? <laughs> Bay bay.